Şu an nasıl yaptığımızı ben de bilmiyorum arkadaşlar ve Türkiye'de ilk uzaylı 3 olan kişi Çaka abi videomuza konuk edeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben Dyna. Şimdi gelecek diyecektim ki geldi Çaka Bey. Şimdi hoş geldin abi diyeceğim. Oo abi hoş geldin. Yani gerçek profiline bakalım şimdi bakın. Görüyorsunuz. Uzaylı 3 mü be? Türkiye'de ilk, daha iyisi yok. Şimdi sadece Çaka abim, yani videoyu anlatıyorum. Sadece Çaka abim ortaya geçecek ve uzaylı 3 emojisini atacak. Bu kadar basit. Sonra bu videonun anlat şey mi? En sonunda da bu videoyu tam olarak atacağım bu videonun sonunda. Ama şarkısız. Çünkü telif yeme şansımız var ve telif yemeyi hiç istemiyorum. O zaman direkt maça başlayalım. Evet girdik şu an tamamıyla. Bu videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an çok heyecanlıyım, ne diyeceğimi de bilmiyorum abi. Çaka Bey şu an yanımızda. Allah'ım, bir ses almadık mı? Aldık hocam. Ucu ucuna SS aldık da abi emojinin güzelliğine bak be. Abi yapıyor bu sporu ya. Abim yapıyor bu sporu Çaka Bey. Şimdi ben sprey atacağım. Çaka abim de şey yapacak. O emojiye basacak. Haydi. Ho ho. Çaka abim mi be? Sonra tam burada tamam diyorum, öyle zaman geçiriyorum şu an Çaka abiyle. Burada direkt kalp basıyorum. O da direkt atıyor abi. Çok iyi abi. Şu an yanımızda uzaylı 3 var ve emojiye bakın abi. Çok mutluyum. Allah'ım. Çok mutluyum. Şu an yavaş yavaş ölüyorum abi. Şu tekrar kalp attım. Bu sefer abime kalp atıyorum. Atması için ilk emojiyi. O da kalp attı. Oho. Adama bak be. Abi çok iyi be. Ben burada tabii öldüreceğim kendimi. Hala zaman geçirmeye çalışıyorum ama abimi birinci yapmadık da demeyiz yani. O kadar gelmiş, konuk etmiş bizi. Yani video bu kadar değildi. Aslında bu kadardı. Ama sadece biz uzaylı tarafını çektik. Oo, yeni maçlarını da almış abi. Hayırlı olsun. Şimdi gösteriyorum.